Tamam, şimdi burnundan alacağım. Otur. Dur dur çekme ama çekme.
Aa, iyice aç. Çekme kendini, birkaç saniye sonra çek. Tamam. Bu bitti. Şimdi burnuna yapacağız. Çekme kendini. Birkaç saniye çabuk sürecek. Çekme, çekme.
Kan testleri yapıldı. Evet, test yapıldı.
Testi yapıldı. Neler yaptı bir anlatır mısın?
Burnumuza çöp soktular, ağzımıza baktılar.
Evet.
Yani hastalık var mı yok mu diye.
Sonuç ne zaman belli olacakmış?
Sonuç E-Devlet'ten bakın dedi. iki bin, iki bin iki.
bin iki. Ne zaman gidiyorsunuz?
Ayın altısına.
altı Haziran'da. Nereye düştünüz?
He, altı Haziran. İstanbul, İstanbul Maltepe.
Maltepe. Peki şimdiden hayırlı tezkerler diliyorum.
Samet Karakuş.
E, Samet, şu an Covid on dokuz testi yapıldı.
Evet, yaptık.
Neler söyleyeceksin?
E, burnumuza baktılar.
Evet.
Test için ağzımıza baktılar falan.
Evet.
Öyle işte abi. E, sonuçlar da iki üç güne belli olur E-Devlet'ten falan.
Evet. E, kaça kaçsınız siz de?
iki bine iki diyoruz.
E, nereye gideceksiniz?
Sivas merkez.
Merkeze gideceksiniz.
Aynen ayın yirmi dokuzunda teslim olacağız zaten.
yirmi dokuz Haziran'da mı teslim olacak?
Aynen.
Peki şimdiden hayırlı tezkereler.
Teşekkürler abi, sağ olasın.
Adım Ali Öztürk. Ee,
E, Ali, şu an Covid on dokuz için e, asker adayısın. Test yapıldı.
evet.
Neler söyleyeceksin?
Ee, fazla da zor, zor bir şey değil aslında da.
O, o olması gereken bir şeydi.
Evet, olması gereken bir şey. Dayım da daha önce e, virüse yakalandı.
Evet.
Atlattı. Ama e, önemli olan e, moralin yüksek olması insanda.
Evet. Şu an e, kaça kaç gideceksiniz askere?
iki bine iki.
iki bin iki. Nereye gideceksiniz?
Ankara Polatlı.
Polatya. Ne zaman teslim olacaksınız?
Evet. Ayın altısı sonu Haziran.
altı Haziran'da teslim olacak.
Evet.
Peki şimdiden hayırlı tezkerler diliyoruz size.
Teşekkür ederim abi.
Sağ olun. İsmin ne senin?
Muhammedcan Yıldırım.
E, Mahmut, e, sanırım askere gideceksin ve Covid on dokuz şu an e, testi yapılıyorsun. Neler söyleyeceksiniz?
Olay hayırlısı şimdi bir şeye diyeyim.
Evet. E, nereye gideceksiniz askere?
İstanbul.
İstanbul'a. E, ne zaman teslim olacaksınız?
Altıncı ayın altısına.
altıncı ayın altısında. Peki şimdiden hayırlı tezkerler diliyoruz size.
Sizi bir tanıyalım.
İsmim Muhammed Emin Yıldırım.
E, Muhammed, Covid on dokuz testi için şu an buradasınız asker adayı olarak. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, e, şu anda devletimizin bize yapmış olduğu bu Covid on dokuz testinden hiç memnun değiliz.
Neden?
Askere gidiyoruz ve bize bu tarz e, saçma gelen test, testlere falan e, tabi tutuyorlar.
Ama işte bu hastalık bulaşmasın diye önlem açısından yapılıyor.
Yani pek memnun değiliz. Ya, testi kan yoluyla da alabilirlerdi ama burada e, burnumuzdan ve e, genzimizden sıvı almak istediler. Bu da pek rahatsız edici bir şey yani.
Evet. Evet, e, askere nereye gideceksiniz? Nereye düştünüz?
E, Edirne uzun uzun köprü.
Türkiye'nin tam bir ucuna gideceksiniz.
Aynen. Çok uzak bir yer.
Ee, ne zaman teslim olacaksınız?
E, muhtemelen ayın yedisi gibi teslim olacağız. Ayın altısı son evrak alma günümüz.
Peki.
Ayın yedisi gibi teslim olacağız.
Peki, şimdiden hayırlı tezkerler diliyorum.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Sağ olun.